Selamun Aleyküm. Yeni Asya bir tezdir. Yeni Asya bir ekoldur. Yeni Asya bir okuldur. Muhtevası geniş bir gazetedir. Üstadımız Hazretleri Neşriyat-ı Diniye noktasında hakiki nur şakirtleri Neşriyat-ı Diniyelerinde Kur'an hesabına vazifedardırlar buyuruyor. İşte Yeni Asya o Neşriyat-ı Diniye hükmündedir ve öyle bir yayın ve ilkelerine, politikalarına sahiptir. Yine Üstadımız bu zamanda lazım, matbuat lisanıyla konuşmak bu zamanda lazım buyuruyor. İşte Yeni Asya matbuat lisanıyla Risale-i Nur'un medyadaki dili ve üstadımızın sesidir. Yeni Asya'nın bir özelliği de efkarı, fikirleri terbiye ve talim eden bir anlayışla yayın yapmaktadır. Yine üstadımız, ey gazeteciler, edipler edepli olmalı, hem de edeb-i İslamiye ile müteeddip olmalı sözünü kendine şiar edinen Yeni Asya Gazetesi bir medarı iftiharımızdır. Hakkın hatırı âli, hiçbir hatıra feda edilmez ilkesiyle yayın politikasını devam ettirmektedir. Yeni Asya Gazetesi'nin bir özelliği de Üstadımıza, Risale-i Nur talebelerine, iman ve Kur'an hizmetinde bulunan kardeşlerimize ve ehli İslam'a dış güçler tarafından, zındıka tarafından, dalalet ehli tarafından yapılan saldırılara karşı hak ettiği cevabı veren bir yayın organımızdır ve bir medar iftiharımızdır. Yeni Asya meslek ve meşrep hususunda Risale-i Nur ölçüleriyle uzman bir kadroya sahiptir. Meşveret kararıyla hareket eden, meşveretin kararları doğrultusunda yayın yapan bir gazetemizdir. Yeni Asya az önce söylemiştik bir ekoldür, bir okuldur. Hiçbir yerde görülmeyen bir anlayışa ve ekola sahiptir. Kendi elemanını kendi okulunda yetiştiren bir ekoldür, bir gazetedir. Yeni Asya siyasi çıkıştır. Yeni Asya'nın yayın hayatına başladığı dönemde ülkemize siyasi buhranın baş gösterdiği çalkantılı bir dönemde yayın hayatına başlamıştır. İşte o gün, bugün Yeni Asya o günkü çizgisi neyse bugünkü çizgisi de aynıdır. İstikrarlı çizgisinde taviz vermeden yayın hayatına devam etmektedir. Yeni Asya ifrat ve tefrite kaçmadan okuyucusuna doğru zamanda, doğru yerde, doğru haber ileten bir yayın organıdır. Bir özelliği daha var Yeni Asya'nın. Yeni Asya din ve dünya hayatına lazım olan bilgileri de aynı zamanda yayınlamaktadır. Yani bir siyasi gazete olmaktan yanında aynı zamanda bir lahika vazifesi de yapmaktadır.
Yeni Asya aslında bir farz-ı kifaye vazifesini yapıyor Ehl-i İslam adına, müminler adına. Söyleyip de söyleyemeyeceğimiz, ulaşıp da ulaşamayacağımız yerlere bizim adımıza ulaşıp bizim sözlerimizi söyleyen bir yayın organıdır. Haliyle üzerimizdeki o farz-ı kifaye olayını da kaldırmış oluyor. İyi ki varsın Yeni Asya diyoruz. Bu vesileyle Yeni Asya'nın 52. yıl münasebetiyle 52. yılını tamamladığı bu istikrarlı çizgisinden dolayı tebrik ediyoruz. İyi ki varsın diyoruz Yeni Asya. Yeni Asya ve yayınlarımıza sahip çıkmak bize düşer. Bu emeği geçen herkese şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsın Yeni Asya. Selamünaleyküm ve rahmetullah.